Merhaba değerli Diren Kripto takipçileri, bugün sizlere Panda Kombat Telegram botundan bahsedeceğim. Hamster Kombat tarzında tıklamalı, bu görüyorsunuz, panda üzerine tıkladığınızda belli bir balans var. Onu kasabiliyorsunuz. Lucky Win kısmından chart spin çevirebiliyorsunuz. Spinlerde üç adet yani e, görsel yan yana geldiğinde belli miktar size puan vermekte. Deneyelim. Bir spin hakkım kaldı. Heh, görüyorsunuz. altı yüz puan verdi. Claim dediğimde direkt zaten ekranıma gelmekte. Mine kısmında Hamster Kombat'tan alışık olduğumuz şekilde kartlı kısım, kartları alarak saatlik getirimizi arttırıyoruz. Test kısmından ise görevler yaparak puanlar elde ediyoruz. Balans kısmından da cüzdan bağlayabiliyoruz. Videonun yorumlar kısmına ve açıklama kısmına giriş linkini bırakacağım. Hızlı bir şekilde giriş yapıp öncü olmakta fayda var. Bu gibi botlara ne kadar erken girerseniz o kadar daha kazançlı oluyorsunuz. Hamster Kombat bitti biliyorsunuz. Coin miktarları da açıklandı. Hazır Hamster Kombat bitmişken de bu aradaki boşluğu bu botla doldurabiliriz. Açıklama kısmında bırakacağım link üzerinden hızlıca giriş yapıp botunuzu, karakteri geliştirebilirsiniz. Umarım güzel bir airdrop süreci olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Keyifli oyunlar.